Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle güzel bir parabol sorusu çözeceğiz. Hemen başlayalım. Harita üzerinde iki farklı kara parçası vermiş bize. Temsili bir koordinat düzlemi oluşturuyormuşuz. Her birimimiz gerçekte yüz kilometreye eşitmiş. A ve B parçaları arasında x ekseni dik feribot seferleri planlıyor. Şimdi bu eksen x ekseni değil mi? Ben buna dik doğrular çekmek istiyorum. Yani ne oluyor? Y'ye paralel. Bunların ikisi eş anlamlıdır. Y'ye paralel diyelim. Ben bunların arasında Y'ye paralel doğrular çekiyorum. Diyor ki bunların hangisi en kısadır? En kısa olanı nasıl bulurum? Şimdi y eksenine paralelse apsisimiz sabit olacak. Yani y ekseninde buradaki doğrunun da apsisi birdir. Buradaki doğrunun, buradaki noktanın da apsisi birdir. Buradaki noktanın da apsisi birdir. Sadece ordinatları farklı. Bununki y'dir, bununki z'dir, bununki atıyorum w'dur gibi. O zaman diyelim ki en kısa olduğu noktanın apsisi A olsun. A apsisi B'de görüntüsü olsun. Yine paralel devam ettim. Yine A apsisindeyim. C görüntüsü olsun. Bana neyi soruyor? B eksi C'yi soruyor. Mutlak yazmıyorum çünkü büyük olandan küçük olanı çıkardım. Devam edelim. B eksi C'yi nasıl bulurum? Hemen bulalım. Diyelim ki bu f fonksiyonu olsun. Bu da g fonksiyonu olsun. Bana F A eksi G A minimum ne zaman diyor. O zaman F A'yı bir yazayım ben. A kare artı beş A artı yedi. G A'yı yazıyorum aynı şekilde burada. Eksi A kare artı üç A artı dört. A kare artı beş A artı yedi eksi yedi attım. A kare eksi üç A eksi dört geldi. iki A kare artı iki A artı üç bana bunun minimum olmasını soruyor. Peki ben bunun gibi parabolik fonksiyonlarda minimumu nasıl bulurdum? Tepe noktası kullanarak bu fonksiyonun ben tepe noktasını bulmak istiyorum. Tepe noktasının apsisini nasıl bulurdum? Eksi b bölü iki a şeklinde. Bu nasıldır? Eksi iki bölü iki çarpı a yazıyorum. iki. Sadeleştirdim. Yani tepe noktamın apsisi eksi bir bölü ikiymiş. Şimdi ben B neyi arıyordum? B eksi C'yi arıyordum. B eksi C neydi? F A eksi G A'ydı. O neydi? En toparlanmış haliyle buydu. O zaman ben bu fonksiyona eksi bir bölü iki yazalım. Bu da Z x fonksiyonu olsun. Z eksi bir bölü iki dersem iki çarpı bir bölü dört karesini aldım. bir bölü dört geldi. Artı iki çarpı eksi bir bölü iki artı üç. Devam edelim. iki artı bir bölü ikiden beş bölü iki. Şimdi tabii ki sorunun cevabı beş bölü iki değil. Çünkü bize soruda şöyle bir bilgi vermişti. Her bir birim gerçekte yüz kilometreye eşitmiş. O zaman beş bölü ikiyi ben ne yapacağım? yüzle çarpacağım. elli geldi. Yani cevabım iki yüz elli gelmiş oldu. O hangi şıkta var? Ceyhan. Hepinize kolay gelsin arkadaşlar. Umarım verimli olmuştur. İyi çalışmalar.